Bir konuğumuzu ağırlayacağız an itibariyle sevgili seyirciler. Ulaştırma Bakanı Abdulkadir Uraloğlu şu anda yayınımıza arkadaşlarımızın hazır olduğunu belirtiyorlar hemen. Ee, hoş geldiniz diyelim. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Hikmet Bey. Sizleri saygıyla, selamla, hürmetle selamlıyorum. Kolay gelsin.
Efendim çok sağ olun, biz de heyecanla selamlıyoruz. Şimdi bugün sıfır sıfır yirmide gönderilecek. Üzerine çok şey konuşulabilir. on yıllık büyük bir emekten, projeden bahsediyoruz. Yerli ve milli bir üründen bahsediyoruz. Türkiye'nin ürettiği en kıymetli e, ürün olduğunu biliyoruz, teknolojik ürün. Ama sizi dinleyelim biz. Neler söylersiniz öncelikle altı A uydumuz için?
Öncelikle heyecanlı olduğumu söylemek isterim gerçekten. Gururlu ve heyecanlı olduğumu söylemek isterim. Tabii e, uzun bir süreç. doksan dört yılında başlayan uzay macerası, rahmetli Özal'la beraber başlayan bugünlere geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız bu yolda bize her türlü desteği verdi, her türlü imkanı sağladı ve e, ortaya bir irade koyduk çok şükür. E, on yıl önce başlayan, resmi olarak başlayan, yaklaşık dört beş yıldır da üretim aşamalarını geçtiğimiz ilk yerli ve milli uyduyu üretmiş olma ve Amerika'ya SpaceX'in Cape Canaveral uzay üssündeki fırlatma rampasına yerleştirmiş olma ve birkaç saat sonra da inşallah uzaydaki yörüngeye, gök vatanımıza, uzay vatanımıza sahip çıkmak üzere, oradaki haklarımıza sahip çıkmak üzere, haklarımızı geliştirmek üzere inşallah uydumuzu göndereceğiz. Tabii bizim halihazırda beş tane uydumuz var. Uzayda hı hı. haberleşme, sivil ve askeri haberleşme e, imkanlarımızı, ihtiyaçlarımızı karşılayan hem bizim hem de Türkiye'deki, şu, e, dünyadaki şu andaki yüzde kırklara varan üç buçuk milyar insanın ihtiyacını karşılayabilen, hitap eden bu uydumuz var. Biz şimdi altı ayla beraber bunu beş milyara çıkaracağız. Hindistan'ın tamamı, Endonezya, Malezya ve Tayland'ı kapsayacağız ve yüzde altmış beşe çıkarmış olacağız. Öncelikle tabii kendi ihtiyacımız, sivil ve haberleşme ihtiyacımız, televizyon yayıncılığı ihtiyacımızı karşılamak üzere bunu yapacağız. Neyle yapacağız? yüzde seksenin üzerindeki bir yerlilik oranıyla biz bunu yapacağız. En kıymetlisi mutlaka yazılımı ama her şey kıymetli ve kendimizi çok çok daha güvende hissederek uzay vatanımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Evet. Efendim anlattınız. Mesela dediniz ki beş milyar insana ulaşacağız bununla. altı A'nın işte diğer dört C, beş B uydularımızdan temel farklıların başında sadece yerlilik ve beş milyar kişiye ulaşması var. Mesela ne var bizi çok böyle heyecanlandıran çarpıcı başlıklar olarak altı A uydusunun farklılığı olarak ne anlatırsınız bize?
Bir kere daha yeni bir teknoloji, daha güvenilir. Bunda mutlaka yazılımının yerli olması önemli. Yani her şeyle yani güven hepimizin gerçekten, hani bugün baktınız mı, dünyadaki karmaşayı gördünüz mü? Güven hepimizin çok çok ihtiyacı. Bir kere daha fazla güvende hissedeceğiz.
Evet.
Daha kaliteli, daha hızlı bir haberleşme imkanını ülkemize sunmuş olacağız doğrusu. Ve mutlaka İHA SİHA'ların da bu anlamda yönetilmesi, operasyonları, onların dünyaya pazarlanması ve bu haberleşme hizmetinin de altı A'yla beş B ile verilebiliyor olması da bizim için kıymetli olacak.
Evet. Peki burada e, yazılımının da özellikle yerli olduğuna vurgu yaptınız. Mühendislerimizi de, e, Aselsan'da işte TÜBİTAK'ı da herkes de burada e, bence saymak gerekir. Ne dersiniz efendim oradaki yazılımın ve ilk ve yerli e, şeyimizin, uydumuzun olmasını biraz daha açalım isterseniz. Teşekkür ederim aynı zamanda yerli mühendislerimize.
Kesinlikle, kesinlikle. Son olarak on iki TürkSat mühendisimizin ama ta üç A'dan başlayan bir eğitim ve imalata katılım süreciyle beraber ihale şartlarımızdı bu. Gelinen bu durum. Kimler var? TürkSat'ımız var, TÜBİTAK Uzay'ımız var, Aselsan'ımız var, U S E T'imiz var ve TAİ TUSAŞ'ımız var burada savunma sanayi olmak üzere. Yine e, bizim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız var gerçekten. Hepsinin çok çok emeği var. Yani e, sadece beyinle değil, sadece akılla, zekayla değil, gerçekten böyle sinir uçlarına kadar hissedilen duygularla verilmiş olan bir emek var. Onun için benden önceki bakanlar var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Nasip bizim bakanlığımıza denk geldi. Ama dediğim gibi en başta da Sayın Cumhurbaşkanımız o hedefi bize gösterdi ve her türlü imkanı bize verdi. Hiçbir şey maddi manevi olarak her şeyle destekledi. Onun için Rabbimize ne kadar şükretsek azdır.
Evet.
Milletimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu saydığım bütün kurumlara gerçekten defaatle teşekkür ediyorum.
Evet. Bir de efendim e, bize şunu anlatmanızı istirham ederiz. Bunu her ülke böyle yapabildiği basit bir şey değil, değil mi bu? Yani bildiğimiz kadarıyla bunu başarabilen on bir ülkeden birisiyiz. Yani hadi biz uydu yapıyoruz deyip de insanların böyle ya da ülkelerin yapabildiği bir şey değil bu. Şimdiye kadar Türkiye'nin ürettiği en yüksek katma değerli olan bir üründen bahsediyoruz teknolojik olarak. E, bunu da anlatın bize. Herhalde böyle çok hemen dünden bugüne hadi uydu yapalım dediğinizde yapılabilecek basit bir şeyden bahsetmiyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü çok fazla uydu haberleri ya da gündemimiz olmadığı için bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu da e, elbette ki bilmemiz mümkün değil.
Kesinlikle bir kere hani maddi olarak bakarsak bu birincil değil. Birincil bunu yapmış olmaktır ama bilinmesinde fayda var. iki yüz elli milyon dolarlık bir gelişmiş teknolojinin olduğu uydudan bahsediyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi on bir tane üretici ülkenin arasına girdi. Ya siz şöyle düşünün, biz bunu yaşadık çok rahat Hikmet Bey, nedir? Paranız olduğu halde alamadığımız bir dünya ekip ekipman olmadı mı?
Evet.
Özellikle savunma sanayinde kat kat fazla para verseniz de alamadığımız olmadı mı? Çokça oldu, halen var. Onun için bunu parayla tartamayız. Bu teknolojiyi biz aldık ve sadece ülkemizin ihtiyaçlarını karşılamak için değil, bunu aynı zamanda satarak, üreterek satarak e, dünyayı artık uydu üretici bir ülke haline biz gelmiş olduk ve önümüzdeki süreçte de yoğun bir şekilde biz bunu pazarlayacağız. Artık TUSAŞ'taki tesislerimiz var, artık mühendislerimiz var, artık her türlü teknolojimiz var ve biz bunu pazarlamış olacağız. Sadece bir uzay teknolojisi değildir bu. Esasında bütün sanayinin, bütün teknolojinin de bu tam üzerinde olduğu gibi roketidir bunun.
Evet.
Fırlatma rampasıdır bunun. Bu vesileyle artık bundan sonraki teknolojimiz bir üst seviyeye çok rahat çıkmıştır. Dünya Ligi'ndeki yerini almıştır. Bu şekilde de inşallah ülkemize daha farklı alanlarda da hizmet etmenin vesilesi olacaktır.
Evet. Peki e, biz Alper Gezeravcı'nın uzay yolculuğundan biliyoruz. Şimdi e, roket fırlatması konusunda çok fazla dikkat çekici detaylar var. İşte hava durumu vesaire gibi. Şimdi e, ilerleyen saatlerde sıfır sıfır yirmide fırlatılacak Türkiye saatiyle uydu. Herhangi bir şey var mı görülen ya da ne söylersiniz bununla ilgili? Bütün çalışmalar tamamlandı ve sadece o anı mı bekliyoruz efendim? Kısa bir cevap rica edebilirim bununla ilgili.
Şimdi şu anda saatime bakıyorum. Türkiye'de yirmi elli civarında olsa gerek saat.
Evet, tam yirmi elli.
Ee, biz yakla-, yaklaşık bir saat önce hemen uydumuzun yanındaydık. Ee, birkaç yüz metre bile değil. Ee, bütün arkadaşlarımız orada, ekibimiz orada. Herhangi bir sıkıntı yok. Hava durumu gayet güzel. Ertelemeyi gerektirecek bir şey yok. on yedi yirmi itibariyle operasyon başlayacak. Yaklaşık birkaç saatlik dilim içerisinde fırlatılmasını bekliyoruz. İlk birkaç dakika kıymetli. Hemen Falcon dokuz roketi ayrılacak.
Evet.
Sonra bir mik-, bir miktar daha devam edecek. Esas içinde bulunduğu kapsülden ayrılacak ve kanatlarını açacak. E, artık güneş enerjisi depolamaya ve onunla hareket etmeye başlayacak. E, yetmişinci dakikada inşallah sinyalini alacağız. Sonra yörüngesine doğru yolculuğuna devam ettireceğiz. Türk milleti tamam ne zaman devreye alacağız sorusu var. Bu senenin sonunda da tam anlamıyla inşallah işletmeye almış olacağız.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Peki. Efendim sürem doldu ama merak ederiz. Canlı olarak izleyebileceğimiz bir platform, internet sitesi var mı? Biz e, bunu işte kanatlarını açtığını görmek isteriz belki ya da uzaya çıktığını.
Fırlatmayı göreceğiz. Devamını e, çok görme imkanı olmayacak işin açıkçası ama fırlatma e, seremonisini inşallah beraberce görmüş olacağız.
Anladım. Peki. Efendim çok teşekkürler. Ee, yayına katılımınız ve kıymetli açıklamalarınızdan dolayı umarız sorunsuz bir şekilde bu fırlatma gerçekleştirilir. Bizler de onu canlı bir şekilde izleriz. Size de kolaylıklar diliyoruz efendim. Çok sağ olun.